DEM Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder hayatını kaybetti. on beş Nisan'da kalp krizi geçiren Önder, on sekiz gündür yoğun bakımda tedavi görüyordu. Önder, üç Mayıs Cumartesi günü saat on altı on sıralarında yaşamını yitirdi. Peki kimdir Sırrı Süreyya Önder? bin dokuz yüz altmış iki yılının Temmuz ayında Adıyaman'da dünyaya geldiğinde hayatın hangi yöne akacağını kimse bilmiyordu. Beş kardeşin en büyüğüydü. O yıllarda şehir küçük, imkanlar sınırlıydı. Ailesi geçimini berberlik ve arzuhalcilikle sağlayan bir babaya sahipti. Baba tarafı sosyalist, anne tarafı ise Nurcuydu. Babası aynı zamanda dönemin politik atmosferine karışmış, Türkiye İşçi Partisi'nin Adıyaman'daki kurucularından biriydi. Fakat Sırrı Süreyya bu siyasetin gölgesinde uzun süre yaşayamayacaktı. Henüz sekiz yaşındayken babasını kaybetti. Bu kayıptan sonra annesi ve dört kardeşiyle birlikte dedesinin evine taşındı. Çocuk yaşta aile yükünün bir kısmı omzuna bindi. Okul çağında bir yandan hayatı anlamaya çalışırken bir yandan da bir fotoğrafçının yanında çıraklık yaparak çalışmaya başladı. on altı yaşına geldiğinde geçici işçi olarak Sıtma Savaş ve Eradikasyon Teşkilatı'nda işe girdi. Ancak bu iş uzun sürmedi. on iki Eylül askeri darbesinden hemen önce siyasi gerginliklerin arttığı Milliyetçi Cephe hükümetinin hüküm sürdüğü dönemde işini kaybetti. Geçimini sağlamak için lastik tamirciliğine yöneldi. Kendi dükkanını açtı. Bu dönemde yaşam daha çok geçim hesapları ve gündelik mücadelelerden ibaretti. Lise ikinci sınıf öğrencisiyken bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Maraş katliamını protesto ettiği için tutuklandı. Bu onun cezaevleriyle ilk tanışmasıydı. Kısa süreli tutukluluğun ardından tahliye oldu. Lise eğitimini tamamladıktan sonra üniversite sınavına girdi ve Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazandı. Türkiye'de Mülki adıyla bilinen bu fakülte özellikle politikayla ilgilenen gençler için ayrı bir anlam taşıyordu. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Ankara'da ilk gözaltına alınanlardan biri oldu. O dönem işkenceli sorguların yapıldığı Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde bulunan ve D A L diye kısaltılan Derin Araştırma Laboratuvarı biriminde yüz beş gün boyunca gözaltında tutuldu. Bu sürede işkenceli sorgulardan geçti. Ardından çeşitli cezaevlerinde yedi yıl hapis yattı. Hapishane yılları hayatındaki uzun bir boşluk değil, dönüşüme zemin hazırlayan, sertleşen, değişen bir döneme dönüştü. bin dokuz yüz doksan bir yılında Halide Tülay Demirsöz'le evlendi. Bu evliliğinden Ceren isminde kızı dünyaya geldi. Çift birkaç sene sonra boşandı. Sırrı Süreyya Önder sanatçı olmak istiyordu. Bağlama çalmayı öğrendikten sonra hemşerisi Dilberay'ın sahne aldığı mekana gidip ondan iş istedi. Ancak beklediği karşılığı göremediği gibi sazı da kırıldı. Dilberay bir röportajında bu tatsız olayı şöyle anlatmıştı.
Ankara'da sahneye çıkıyorum. Baktım arkamda saz çalan esmer bir çocuk. Kimse tanımıyor. Kimsin sen dedim. Talebeymiş. Abla paraya ihtiyacım var dedi. İyi çalamıyorsun. Bir daha gelme dedim. Biraz hırpaladım. Sazı düştü elinden, kırıldı. Beş lira verdim. Git saz al kendine. Bir daha da gelme. Çocuklar döver seni dedim. Bu kötü tanışmanın üzerinden otuz beş yıl geçtikten sonra Sırrı Süreyya Önder, Beynelmilel filminde oynaması için Dilberay'a teklif götürmüştü. iki bin üçte Yılmaz Güney'in Duvar filmini izleyen Sırrı Süreyya Önder yönünü sinemaya çevirdi ve ünlü yönetmen Barış Pirhasan'dan senaryo dersleri almaya başladı. üç yıl sonra ise ilk filmini beyaz perdeye taşıdı. iki bin altı yılında yazıp yönettiği Beynelmilel filmi, Adıyaman'da bir grup yerel müzisyenin gözünden on iki Eylül döneminin sıkı yönetim şartlarını mizahi bir dille anlatıyordu. Film birçok yerli ve uluslararası festivalde ödüller aldı. Senaryo yazarlığı, yönetmenlik ve oyunculuk yaptığı başka projelerde oldu. Emret Komutanım, Kalpsiz Adam, Sis ve Gece, O Çocukları, Yeraltı, F tipi Film, Düğün Dernek, İtirazım Var, Manyak gibi projelerde farklı görevler üstlendi. Sadece sanatla değil, içerikle de ilgilendi. Hikayelere nereden bakılacağını belirlemeye çalıştı. Radikal gazetesinde yazarlık yapmaya başladıktan sonra televizyon programlarında da bulundu. Bu yolculuk onu siyasete taşıdı. iki bin on bir genel seçimlerinde Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloğu'nun desteklediği bağımsız adaylardan biri olarak İstanbul ikinci bölgeden milletvekili seçildi. Bu siyasi hayata doğrudan girdiği andı. iki bin on üçteki Gezi Parkı olaylarında iş makinelerinin önüne geçti. iki bin on dört yerel seçimlerinde H D P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. yüzde dört nokta sekiz oranında oy aldı. iki bin on beş yılında hem Haziran hem de Kasım seçimlerinde H D P'den Ankara Milletvekili seçildi. yirmi dördüncü dönemde İstanbul, yirmi beş ve yirmi altıncı dönemlerde Ankara Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev aldı. iki bin on üçteki Nevruz mitinginde yaptığı konuşmadan dolayı terör örgütü propagandası yaptığı gerekçesiyle iki bin on sekizde kırk üç ay hapis cezası aldı ve aynı yılın Aralık ayında cezaevine girdi. Kandıra cezaevinde tutuklu bulunan Önder, yaklaşık on ay sonra Anayasa Mahkemesi'nin ifade özgürlüğünün ihlal edildiği yönündeki kararıyla serbest bırakıldı. iki bin yirmi birde H D P açılan kapatma davasında siyaset yasağı istenen isimler arasında yer aldı. Aynı zamanda Kobani olaylarıyla ilgili davada da yargılandı. Bu davada iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayında hakkında beraat kararı verildi. Hapishane sürecinde sağlık sorunları yaşayan Sırrı Süreyya Önder bir süre siyasi arenadan uzak kalmak istedi. Ancak arkadaşlarının ısrarları sonucu iki bin yirmi üç yılındaki genel seçimlerde DEM Parti'den İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. Sırrı Süreyya Önder, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliği görevini de üstlendi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan yeni çözüm sürecinde Sırrı Süreyya Önder bir kez daha başroldeydi. Bir dönem siyasi yasağı istenen Sırrı Süreyya Önder, DEM Parti İmralı heyetinin üyesi olarak meclisteki siyasi partilerin yanı sıra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da görüşme gerçekleştirdi. Maddiyata çok fazla önem vermediğini söyleyen Sırrı Süreyya Önder, yaşlı annesine Adıyaman'dan ev almıştı. Ancak bu ev Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde yıkıldı. Felaketin yaşandığı gün annesi İstanbul'da yanındaydı. Sırrı Süreyya Önder yaşadığı sağlık sorunlarına rağmen meclisteki görevine devam etti. Bu süreçte iktidar ve muhalefet milletvekilleri genel kurulu yönetme biçimi nedeniyle Önder'i eleştirmişti. Önder ise eleştirilere yanıt verirken Meclis Genel Kurulu'nda beynine pıhtı attığını şu sözlerle anlatmıştı. Bunu söylemek istemezdim ama genel kurulu yönetirken beynime pıhtı attı. Gittik işte. Her şer bir hayra gebedir. Pankreasta tümör çıktı. Beyne pıhtı atmasıyla beraber aort anevrizması yaşadık. Ağır da bir tedavi görüyorum. Ona rağmen ben bu kadar tahammüllü ve saygılıyım. Aslında ayıp bir şey insanın kendisi için bu tanımı kullanmakta. Zarafetle yürümeye çalışırken bu hoyratlık kabul edebileceğim bir şey değil. Sırrı Süreyya Önder üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde ise bir televizyon kanalına verdiği röportajda hastalık sürecini şöyle anlatmıştı. Bir ağır hastalık süreci geçiriyorum. Hastane servislerinde epey gezdim dolaştım. Bu vesileyle Marmara Üniversitesi'nde Abidin Hocama, Sayın Fahrettin Koca'ya ve Medipol'e, Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki Hasan Hoca'ya teşekkür ediyorum. üç dört ayrı merkezde sıkıntılı bir tablom var. Bunlarla boğuşuyorum. Bu şu demek, ufak ufak menzilin gözükmesi. Hepimiz ölümlüyüz. Ölmeyen kim varsa ikincisi biz olalım. Sırrı Süreyya Önder hayatının farklı dönemlerinde birçok kimliğe büründü. Çıraklık, mevsimlik işçilik, tamircilik, tutukluluk, senaristlik, oyunculuk ve milletvekilliği. Her dönemin kendine has koşulları vardı. Bazen sahne önünde, bazen cezaevi hücresinde, bazen bir film setinde ya da meclis sıralarında bulundu. Sırrı Süreyya Önder'in hayatı Türkiye'nin yakın tarihindeki değişimlerin, çalkantıların ve geçiş dönemlerinin bir yansıması gibiydi. Ne tamamen siyasete ne de sadece sanata sıkıştı. Her zaman ara bir yerde, geçiş noktalarında durdu. Ölümü uzun bir dönemin tanıklığını da beraberinde götürdü. Sırrı Süreyya Önder'den geriye kalp krizi geçirmeden önce yemek yediği anların görüntüleri kaldı. Show Haber'in ulaştığı kayıtlara göre Önder öğle sonrası saatlerde Beyoğlu'nda bulunan bir lokantada yemek yedi. Görüntülerde Önder'in lokantaya girişte sağlıklı ve çalışanlarla sıcak bir sohbet gerçekleştirdiği görüldü. Sipariş olarak ise sarma ve güveç istediği öğrenildi. Yemek sırasında lokanta sahibi ve aynı zamanda film yapımcısı olan Selahattin Kat ile sohbet eden Önder, işletme sahibiyle bir de hatıra fotoğrafı çektirmişti. Beyoğlu'ndaki mekandan ayrıldıktan kısa bir süre sonra rahatsızlanan Önder, fenalaşarak kalp krizi geçirdi.
on beş Nisan iki bin yirmi beşte kalp krizi geçiren Önder, hastaneye nabızsız bir şekilde getirilmiş ve müdahalelerle yeniden dolaşımı sağlanmıştı. Aort damarı yırtıldığı tespit edilen Önder, saat yirmi üç otuz beşte ameliyata alınmış ve bu ameliyat tam on iki saat sürmüştü. on sekiz gün sonra ise üç Mayıs iki bin yirmi beşte çoklu organ yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Önder'in vefatının ardından siyaset dünyasından taziye mesajları peş peşe geldi. En dikkat çeken ise M H P lideri Devlet Bahçeli'nin oldu. Bahçeli, Önder için yayınladığı taziye mesajında şu ifadeleri kullandı. Sanat ve siyaseti şahsında birleştirip buluşturan sade hayatı ve sağduyulu vasfıyla halk nezdinde saygı ve sevgiye müstahak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sayın Sırrı Süreyya Önder'i maalesef kaybettik. Hakikaten çok üzgünüm. Ayrı dünya görüşlerine sahip olsak bile aynı ülkenin barış ve huzur dolu geleceğine kilitlenmiştik. İnancım odur ki terörsüz Türkiye'nin tezahürü merhum Önder'e manevi bir armağan, milli birlik ve kardeşliğimize ebedi bir hizmet olacaktır. Sırrı Bey kardeşime Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, cennetiyle, cemaliyle ve merhametiyle mükafatlandırmasını diliyorum. Kederli ailesinin, DEM Parti camiasının, sevenlerinin ve seçmenlerinin, elbette hepimizin başı sağ olsun diyorum. Önder'in vefatı memleketi Adıyaman'da da derin bir üzüntüyle karşılandı. Önder'in kardeşleri, abilerinin daha önce Adıyaman'da aile mezarlığında defnedilmek istediğini hatırlattı. Ancak cenaze töreninin kızı Ceren Önder Kandemir'in isteği doğrultusunda defin işleminin İstanbul'da yapılması kararlaştırıldı. DEM Parti Sırrı Süreyya Önder'in cenaze programı ile ilgili açıklama yaptı. Yapılan ilk açıklamada Sırrı Süreyya Önder'in dört Mayıs Pazar günü son yolculuğuna uğurlanacağı belirtilmişti. Ancak son açıklamada cenaze programının beş Mayıs Pazartesi gününe ertelendiği bildirildi. Buna göre altmış üç yaşında hayatını kaybeden Sırrı Süreyya Önder için beş Mayıs Pazartesi günü saat on ikide Atatürk Kültür Merkezi'nde anma töreni düzenlenecek. Sırrı Süreyya Önder, ikindi namazından sonra Şişli Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilecek.